Öldü sanılan Ali geri döndü. Üstelik Hüsnü'yü vurdu. Arka Sokaklar yirminci sezonuyla izleyicisiyle buluştu. Sevilen dizi yeni sezonda da Kanal D ekranlarında cuma akşamları evlere konuk olmaya devam ediyor. Sezonu sürpriz isimlerle açan Arka Sokaklar'da Ali karakteri geri döndü. Hatırlarsanız önceki videomda da geri döneceğini açıklamıştım. Peki Ali'nin döner dönmez yaptığı ilk iş ne oldu dersiniz? Hüsnü'yü vurmak. Ön izlemenin yayınlandığı yeni bölümde neler olacak hepsini izleyeceğiz. Ama öncesinde neler olacak ben size anlatayım. Hüsnü silahlı bir saldırganın peşine düşer. Ama bu kişi yıllar önce kaybettiği silah arkadaşı Ali'dir. Ali'yi gören Hüsnü şok olur. Karşı karşıya gelen ikilinin arasında silahlar patlar. Ali gözünü kırpmadan Hüsnü'yü oracıkta vurur. Peki Ali'ye ne oldu? Ali neden Hüsnü'yü vurdu? Arka Sokaklar'ın yeni bölüm fragmanında Ali'nin ailesiyle karşılaştığı bir kesiti de izliyoruz. Bakalım neler olacak. Peki siz Arka Sokakları izliyor musunuz? Ali'nin geri dönmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Öldü olarak gösterilen bir karakterin diziye geri dönmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen Arka Sokakları ve bu duruma dair neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yazın, konuşalım. Görüşürüz.